Herkese selam dostlar. Evet, e, evimiz bitiyor arkadaşlar ve biz de e, kolileri hazırladık. Yavaş yavaş buraya taşınıyoruz. Bu arada sabah sabah palet yağdı arkadaşlar. Acayip şaşkınım demeye kalmadı. Burada gol oldu arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Maşallah e, akıyor bu akşam dedikleri hesap. E, gidiyor arkadaşlar. Baya baya maşallah var. Başka bulur muyuz umuduyla bir turluyoruz. Bir tane varil bulacaktık arkadaşlar. E, varil içinde az sonra bir tur atacağım da karakter artık gitme noktasına gelmiş. Hadi be. Oğlum ben seni ne yapayım ben sana? Arkadan açmış lan. Baba o açlıktan öleceğiz bu arada arkadaşlar. Şakası bir yana. Benim alelacele av yapmam lazım. Balık geliyor. Kardeşim şunu bir ver. Ah! Tekte aldım. Allah'ım sana şükürler olsun. Ah sen de gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel. Hadi oğlum. Son şansımsın. Gel yere git. Arkadaşlar. Ne yapalım ya? Şurada e, bunu bu ne? Taş. At abi aşağıya. Yere git. Şunu bir tek et. Şunlardan da bir tane aç. E, boya balığı pişireceğiz. Boyada balık pişireceğiz arkadaşlar. Acayip güzel oluyor. Şakası bir yana zehirlenirsiniz. Gerçek hayatta öyle bir şey yaparsanız. Evet. Tamam, yandı. Heyecandan nasıl yapıldığını unuttum arkadaşlar. Bu arada etleri fazla bekletmemeniz gerekiyor. Yanıyormuş. Piştiğini böyle takip edeceğiz. Çökelim, bir de adam enerji toplasın arkadaşlar. Oh, pişiririz mi? Yok ya, pişmedi. Sen pişer gibisin kardeşim. Bir tane de arkadaşlar şey bulursak e, teknemiz hazır olacak ve direkt şu taraftaki buzul görünüyormuş. Bakın gördüğünüz onun arkasında da bir yer var. Pişti mi? Ya pişmedi. Süper pişti. Aha, cooked dedi arkadaşlar. Pişti harbiden. Ah, o da pişti. Çok güzel arkadaşlar. Şunu bir al. Ye, ye kardeşim, doya doya ya. Oh be lan, şu ateşin yanında da iyi oluyor ha. Bu arada adamın mental sağlığı var arkadaşlar. Yani kafayı da dinlendirmeniz gerekiyor. Onu da böyle ateşin yanına diz çökerek yapıyorsunuz. Kafatası işareti çıkıyor. Ee, dün akşam çıktı. Ben size tabii video dışında olduğum için gösteremedim ama öyle bir değerdi, garip bir şeydi. Evet, adamı bayağı yedirdik. Arkadaşlar ne güzel diyorum. Ağzını da şapırdatıyor. Normalde bu insanlardan gıcık kaparım arkadaşlar ama işte.
Sakin aslan. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Hala palet bulabileceğimin inancı ile. Oğlum tahta mı? Tahta da lazım olacak. Tahtaya da asla hayır. Oo, ne buldum ben? Ben ne buldum arkadaşlar? Bu arada adam tam dinlenmemiş. O sebeple. Ya ama bu da yapılmaz ki kardeşim. Bunu alacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Adam bir de gidemiyor. Bunu ama almazsaydım arkadaşlar kendime çok kızardım. Çünkü ikinci katı atacağız. İyi olacak. Tamam. Şimdi zaten adam ölmüş bir vaziyette olduğu için ağır ağır gidelim. Biz de sizlerle sohbet edelim. Oyunu seviyorsunuz galiba arkadaşlar. Ben bayılıyorum oyuna. Çok iyi bir oyun. Acayip güzel bir oyun. Beni de sardı. Bilmiyorum siz keyif aldınız mı ama. Gerçi e, izlemeler beklediğim gibi yani güzel. O sebeple sevdiğinizi düşünüyorum. Hadi bir run yapalım ona. Dua edin. Bir tane kardeşim seni bana Allah gönderdi biliyorsun değil mi? Tamam, biraz balık mı pişirseydik acaba? Ah, ne oldu? Shift'lere çok basmışım arkadaşlar. Adam ol lan dedi oyun bana. Aa, bir tane de orada varmış. Ne koşturuyorsun oğlum beni deli dana gibi? Ver abi. Of. Adam. Bu yerinde duramıyor arkadaşlar. Gitmeye hazır ve nazır. Buna binsek mi? Nasıl biniyoruz? Evet. Ha, basılı tutmam lazım. Tamam. Ha, W A Z A S D ile yönlendiriyormuşum. Çok güzel. Hop. Kardeşim. O falsoluyor. Arkadaşlar bir F beş alayım da ben burada. Bu benim son şeyim olabilir. Bir durur musun kardeşim? Aa, spin attırıyor arkadaşlar. Sakin. Sakin olun. Kontrol etmesi inanılmaz zor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Şu buz parçasına çarpıp buraya bir gideceğim. Bunların üstüne çık falan diyordu bana sürekli. Topla kaptan. Buzdağı var. Evet. Doğru mu? Buna çarpmak istiyorum. Tamam. Motoru kapat kardeşim. Ne oldu lan? Arkadaşlar. Gebereceğim. Ne oldu lan? Stamina float diyor. Ah. Allah belamızı verdi arkadaşlar. Gördünüz. Lan ne oldu? Koli var, onu kurtaralım. Dolandırıldık arkadaşlar.
Yok adadan bir şey bul da. Çok kolay yapmışsınız birader. Doyamadım kullanmaya. Ya adamın staminası nasıl biter ya? Şeyin üstüne atlamaya staminamız yokmuş arkadaşlar. Bunu da paraşütleri indir, paraşütleri. Bakın şu tarafta soru işareti var galiba arkadaşlar. O, o buz adası mı? Gideceğiz abi, ne yapalım? Umarım gidiyoruzdur yani. Kardeşim staminan yok diyor. Stamina mı? Allah rahmet eylesin mi dedi bana. Pek seçenek bırakmayınca arkadaşlar biz de Allah rahmet eylesini seçtik. Allah'tan böyle bir seçeneğimiz var. Kardeşim beni şöyle bir yolla. Tamam, burada boğulmadık arkadaşlar. Diğer tarafa gidip boğulup ölelim istiyorum galiba. Hah bak orada bir tane check isn't. Kaç kilometre dedi? üç kilometre diyor. Yakın bir yer yok mu ya? Ha bir tane daha var. O da kaç kilometre? dört kilometre. E, oldu eyvallah. Tamam arkadaşlar. Kardeşim sen neden yönünü kaybediyorsun? Bura bizim ev. Tamam mı? Motor falan bağlamak lazım buna ya. Burada bir şey var. Ayı. Ne haber lan? Artık gezebiliyorum kardeşim. Ayıya da saygılar, sevgiler. Bizim konteynerimiz arkadaşlar. Vay be. Denizlerin Fatihiyiz. C yapsam ne olur? Şu an karadan uzaktayız arkadaşlar. Hiç riske girmek istemiyorum. Ha bu benim bot. Keşfettiğimiz ada iki kilometrede. Ayı var ayı. Ne haber lan ayı? Bak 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 yüzüyor arkadaşlar. Ayı işte ne oldu? Oğlum insan adaları falan gösterir. Bir şey olur der kardeşim. Nereye gidiyorsun öyle? Ee, bu şeylerin üstüne çıkmak çok zor arkadaşlar. Onu belirteyim. Geriye sabitleyebilsem. Şurada var bir tane. üç kilometre diyor. E yakınlarda da vardı kardeşim. Ne oldu lan? Batın batın deme ha. Hayatını kaybedersin. Burayı deneyeceğim arkadaşlar.
Köpek balıklarıyla kanka olacağım inşallah. Geliyor musun kardeş? Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Şimdi adam arkadaşlar. Ee, aa yo, adam iyi durumda. Eğiliyoruz mu lan biz bunda yoksa? Evet, normal şartlarda eğilmiş durumdaymışız. Tamam. Bir anara yapar mısın kardeşim? Kaptan topla. Topla kaptan. Tamam. Çok güzel. Yo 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 öyle değil. Ayıya değil. Ayıya değil. Ayı. Ayıya dayı. Kardeşim seni ihmal eden e, arkadaşa buradan büyük sevgilerimi gönderiyorum. Tamam. Tamam. Seni düşünüp tasarlayanım ben. Sakin ol oğlum. Tamam. Hadi bakayım. İki uçurtmayla tekne mi gider? O ne ya? Ne diyor? Check isn't. Adayı çek edin. Çek edeceğiz o adayı. Merak etme. Çeki bozacağız. Ee, şöyle acaba benim evin öbür tarafına mı gitsek? Burada daha yakında var diye biliyorum ben arkadaşlar. Rotayı o yüzden oraya çeviriyorum. Vay be evim be. Oğlum nereden başladık nereye gidiyoruz? Evet arkadaşlar. Bu oyunda bu şekilde oyundan kurtulabilir miyiz diye düşünüyoruz. Böyle yapsak kesin bir yerde boğulur ölürüz arkadaşlar. Donarak ölürüz. Ölmenin alternatifleri çok. Siz yeter ki ölmek isteyin bu şekilde. Ha bak burada varmış. iki kilometre diyor, gideceğim. Oraya gideceğim. Tam orayı zaten çekecekmişiz. iki kilometre aynı. Acaba o bana git dediği yerde ne var arkadaşlar? Neden gitmemi istiyor? Acaba soru işareti olan şeyler mi var? İkinci sorun şu. Ee, ben bu arkadaştan inmek istediğim zaman neden bana e, lanet lanet şeyler yaptırıyor? Oo bakın arkadaşlar. Bak köpek balığı falan yok değil mi? Yani köpek balığı burada ne geçsin ya? Kıçı donar hayvancağızı. Check isn't. Şu önümüzdeki adayı check edebiliyormuşuz. Çok güzel abi. Bir tane daha var. O ne? Orada büyük bir şey var. Check edeceğim ada bu mu? Ne olur bu olsun lan. Evet bu. Allah'ım sen bana buraya sıçrama gücü ver yarabbim. Hmm. Oh! Evet. E abi check ediyorum. Bir şey yok.
Abi. Abi abi. Hani oğlum bir şey yok. Hani. Bana bak, artistlik yapma ya. Ey oyun yapımcıları. Hayal mi satıyorsunuz bana? Işıkla mı bakmam lazım? Neyle bakayım? Yok bir şey. Kardan başka. Karda bir tuhaf görünüyor. Başım döndü. Artık çek diyor. iki kilometre. Lan orada ada bile yok oğlum. Kafam mı güzel? Çek. Ha bu görev. Aa, ben bu tarafı gördüm arkadaşlar. Pardon. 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 Oyun yapımcılarına az geçirmiş olabiliriz ama. Tamam ya. Özür dilerim kardeşim. Çekiyorum hemen teknemi buradan. En yakın check-in edilecek ada. üç kilometre. Yok. Çevir abi. Tamam. Evet koçum. Ulan bunu bile sürmeyi öğrendiysem arkadaşlar. üç kilometre kardeşim fazlası. Ben artık e, kalbim nereye istiyorsa oraya gidiyorum. Aa, bir kilometre diyor. bin metre kalmış. Çevir rotayı oraya abi. Karşımıza çıkan şeye çarp lütfen, rica ediyorum biraz. Lütfen sabit dur kardeşim. Bir oraya gidiyor bir buraya ya. Senin bir ayarın yok mu lan? Tamam, şu an düzelttim galiba. Evet, hala görebiliyorum. S. Evet, bakıyoruz bizi bu adada ne bekliyor arkadaşlar. Gidiyoruz. Karşımıza ne çıkacak acaba? Yemin ederim bu oyunu bilmiyorum arkadaşlar ve e, gideceğim, göreceğim şey de bana bir sürpriz olacak. Hayırlısı. Yani güzel şeyler ummayı beklerken bela bulmayalım da. dokuz yüz metre diyor. Ben bu gidişle arkadaşlar tam on kilometreliğe mi gidiyorum ben? Ne yapıyorum? Demek ki üç kilometreliğe gitsem ölürdüm arkadaşlar. Yanımıza bir dahakine yemek alalım. Şişelerde su vardı. Şişe su bulmamız lazım. Şişe suları da bulursak. Dur ya, ben şeye bakacağım. Bir şey kontrol ettim. Böyle baktım. Aa, kaç kilometre? Hala dokuz yüz diyor ya. Sen iki kilometre. Buna ölürdüm herhalde gitsek. Evi kaybettik arkadaşlar. Ev, evden üç yüz metre uzaktayız. Evet, gideceğimiz adayı sekiz yüz metre. İnşallah bu yıl oraya varacağız arkadaşlar. Hedefimizi büyük koyduk. Akşam oldu lan. Allah'tan yanımızda ne var? Selektör yapayım da gelip çarpan olmasın arkadaşlar.
O ne? Arkadaşlar suda bir şey yüzüyor. Tahmin ettiğim şey değildir. Umuyor ediyorum. Suya niyeyse şey işlemiyor. Önüme bir şey çıksa görmeyeceğim ya. yedi yüz metre. Gittiğimde değecek bir şey yoksa arkadaşlar çok üzüleceğim yani harbiden. L bu arada. Adadakiler geliyorum. Belki kız falan vardır, tanışırız. Sıkılıyorum burada. Ya Rabbi. O ne? Ha, ben nefes alıyorum arkadaşlar. Ha? Bizim çekin adası burada. Biz oraya varana kadar muhtemelen sabah olur arkadaşlar. Keşke bir de saati gösterecek bir şey yapsalar. Saati görmek için ya ateşe basıyorsunuz ya da çadıra girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da böyle ekstra bir bilgi. Şu an gittiğim yerde şunlardan birini bulabilir miyim acaba? Abi istediğini yaptım. Şu an bir adaya seyahat ediyorum. altı yüz metre diyor. Yani uçurtmayla arkadaşlar hareket eden bir sal yapmak, e, bot yapmak da ne bileyim yani. I cool. Need find fire. Demek hava soğuk ha. Bir ateşe ihtiyaç var. It's too hard for me to carry. Ha, çok ağırlık taşıyormuş arkadaşlar. Ne oluyor? Bir yön koydu. Ha. Eğer sabitleme varmış bu arada. Sabitleme olmasaydı muhtemelen yönümüzü kaybederdik. Belki bir buzdağına çarpardık. Umarım önümüze buzdağı falan çıkmaz. Yoksa arkadaşlar Titanic gibi denizin buz gibi sularından nasibimizi biz de alırdık. Çok ipimi de harcamak istemiyorum. Adada belki güzel bir şeye yani bakmamız gerekebilir arkadaşlar. Önümde bir şey var ama ona bakacağım. Ha, ben kendime çekiniyorum arkadaşlar. Aa, bakın ne dedim size? Açmasam görmeyeceğim.
iki kilometre diyor. Ee, oldu. üç kilometre. Biz bize en yakın hedefe ya da yakın olduğunu düşündüğümüz bir hedefe gidiyoruz arkadaşlar. Muhtemelen daha yakını vardır da. Ki buzdağı çok az da olsa görünüyor. Bize gökyüzüne bakalım. Gökyüzünde ne çok yıldız var diye bir şarkı vardı. Çok güzeldir, tavsiye ederim. U F O mu söylüyordu, öyle bir şeydi. Lan diyorum ben de niye gitmiyoruz? Abi yönümüzü de kaybettirdi bize. üç kilometre. Check Island. Heh, üç yüz metre. Kardeşim hafif sağ yapar mısın? Yo. Eyvah arkadaşlar, adaya takıldık gerçekten. Adaya fena takmış durumdayız. Aa, bu adaya taktım. Hadi bak. İki buzdağının arasından geçebilir miyim? Burada bir şey mi var? Bir dakika arkadaşlar, benim bir ışık açmam gerekiyor. Nerede lan bizim hedefimiz? Hayır, oradan geçemem. Buradan da geçemem. Bir de buraya yol mu arayacağım ben ya? Kardeşim Mevlana gibi dönüyorsun mübarek. Sakin. Hedef kayboldu. Heh, buradasın. Tamam. Buradan şöyle. Kardeşim rotayı çevir çevir çevir. Lan teknenin ucu nerede kardeşim? Ha, evet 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 evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yanıma keşke pil alsaydım arkadaşlar. Hayır, sürtme orayı. Orayı sürtme kardeşim. Kaskosu yok daha aracın. Lan yeni gittiğimiz bir yerde de başlangıç falan olmuyor. üç kilometre, hayır kardeşim. Deli olma. Deli olma. üç yüz metrem kaldı. Hayırlısı. Eminim arkadaşlar oyunun yapımcıları bile benim şu geldiğim yere, bu ne ya? Kara parçası var arkadaşlar burada. Lan biz aynı yere bir daha mı geldik? Ya da yeni bir ada parçası mı bu? Işığı kapatacağım. Buz parçası şu tarafta vardı. Durumu ne alemde? yüzde elliye dolu. Check Island görevi tamamlanmış. Hani nerede? Ha, adayı keşfetti. Ben ada keşfettim. Lan bileydim hazırlıklı gelirdim oğlum. Yeni bir ada demek arkadaşlar. Yeni bir ayı demek biliyorsunuz.
Hadi bakayım. Teknemizi arkadaşlar şöyle sabitleyelim. Oh oh oh. Bir de yağmur başladı. Tadından yenmez. Teknenin üzerinde bir ada var. Tamam. Ee, kardeşim inebilir miyim? Rica ediyorum. Yıldırım zaten böyle daha boya. Karton. Karton. Koli yok mu koli? Evet, balıklar falan var. Ne oluyor kardeşim? Lan civarın en garip adasına mı düştük? Hani benim buradan ne keşfetmemi umut ediyorsun? Beni buraya muhtemelen bir şey bulmam için gönderdi arkadaşlar. Şurası bizim ev. Oğlum kıçımdan az büyük burası. Arkamda da buzluğa gelmiş ya. Sabitledik. Ben buraya bileydim kağıt falan getirirdim. Arkadaşlar böyle bir duruma düşerseniz. Burada bakıyor mu? Hayır. Aa evet, çok üşütü. Ee, karakter çok üşüdü arkadaşlar. Oh güzel. Abi sen bunları salla, tamam, kibrit olur bak, kibrit fena değil. Daha yemek de buluruz. Ah kağıt, adamsın sen be. Tamam arkadaşlar, hemen hemen başımızı sokacak kadar bir ateş yakalım. Vallahi fazlasını da götürün. Şey gördüm, varil var lan burada. Su. İç aslanım iç. İç aslanım iç. Daha içiyor mu adamsın sen. Bot nerede lan? Kayboldu. Anasını avradını. Nereden gelmişsin lan buraya? O ne öyle? Lifeboat bir kilometre geride. Hah, raf. Kal bu taraftaydı. Yok kardeşim, yanlış yol. Yanlış yol. Tamam. Buraya arkadaşlar hemen bir tane Allah'ın izniyle şey yapacağız. Bir açar mısın kardeşim? Taş kırılıyor. Karakter dondu çünkü arkadaşlar. Adam odaklanamıyor. Ben burada bu gece bir uyurum. Üstüme yağmur da yağıyor. Dondum kardeşim. Ya oraya ne güzel ben medeniyet kurmuşum. Benim buradan bir şey bulmamı isteyecek muhtemelen. Biz arkadaşlar ayı mayı olursa yeni bölümde inşallah envanter full nasıl oluyor kardeşim? Bu ne? Salla bu. Tamam. Hadi bakayım. bir iki üç. Pardon arkadaşlar. üç. Bunu alamayacak. Tam tahmin ettiğim gibi. beş. Aldım.
Evet arkadaşlar. Oh, oh. Burada kıyametler kopuyor. Evet. Bunu alalım arkadaşlar. Buna envanter dolu dedi. Hadi son iki taş daha bulursam arkadaşlar, bu gece sıcak uyuyabileceğiz. Evet. Şimdi bir craft et. Biz de bu esnada botu bulalım. Arkadaşlar. Git ya. Şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oldu mu? Ee, benim ateş nerede abi? Kağıdı mı koymadım ben? Paper mı vermedin sen? Craft et bana hadi. Ben de bir an böyle oldu zannettim ve umutlandım arkadaşlar. Ah, açmadan koyuyorum. Soğuktan kafayı ben de yedim arkadaşlar. Ya defol. Şundan rahatsız oldum arkadaşlar. Açıyoruz. Yak kardeşim şu ateşi de. Gebermeyelim. Oh, yandı. Harika. Koy. Impact. altı saate yükselttik. sekiz saate yükselttik ve arkadaşlar dokuz saat. Ee, uyu diyeceğim. Adama direkt uyutalım. Saat ikiymiş zaten. Fazla uyumayız. Bayağı yorulduk. Bir gündüz şurayı görelim arkadaşlar. Hadi biz bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ben e, devamını çekeyim. Bu iki parça olan bir video olacak. Yavaş horla kardeşim, bir şey anlatıyoruz. Ee, diğer bölümde de arkadaşlar devam ederiz seriye. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.